A ve B sıfırdan farklı birer gerçek sayı. A mutlak değerce B'ye eşit değil. Bu denklemin kökleri de A ve B'ymiş. Bu ifadelerden hangileri daima doğrudur? Şimdi A ve B bu denklemin kökleri ise hemen kökler toplamını yazalım. Kökler toplamımız ne olacak? Eksi B bölü A. B dediğim A artı B. A artı B'nin eksilisi bölü A dediğimiz şey de A eksi B. Bakınız A ve B mutlak derece birbirinden farklı olacağı için toplamları sıfır olmayacak kesinlikle. Toplamları veya farkları sıfır olmayacağına göre buradaki A artı B'leri gönül rahatlığıyla sadeleştirebilirim. Bu durumda bunu da karşı tarafa atarsam A eksi B'miz ne geldi? Eksi 1. Bu dursun. A eksi B'miz kesinlikle eksi 1. Tersten bakarsak büyük eksi küçük dersek B eksi A'mız 1. Bu durumda ne oldu? Birinci öncülümüz kesinlikle doğru oldu. Hemen kökler çarpımına da bakalım. A çarpı B olacak kökler çarpımı. Bu da ne olacak arkadaşlar? C. C'miz ne? Eksi 2. Eksi 2 bölü A'mız ne? A eksi B. Peki ben A eksi B'yi ne buldum? Eksi 1. Burası eksi 1. Buradan da ne geldi? A çarpı B eksi 2 bölü eksi 1'den artı 2 geldi. Yani kökler çarpımı da kesinlikle 2'dir. Şimdi kökler toplamı eksi 1'dir demiş 3. öncülde. Biz kökler farkını bulduk. Kökler toplamıyla ilgili bakınız A artı B'ler sadeleştiği için bir şey elde edemiyorum. Bu yüzden 3. öncülün bir daimalığı yok. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olmalı.